Z Haber'den merhabalar. Ben Ali Sencer Arslan. Bugün Genel Maden İşçileri Sendikası'nda T T K'da çalışan yerüstü işçileri ile yönetim arasında bir toplantı gerçekleşti. Gerçekleşen toplantıda yerüstü işçileri eşit işe eşit ücret taleplerini dile getirdiler. Gerçekleşecek olan toplu iş sözleşmesi görüşmelerinde bu talebin daha kuvvetli bir şekilde dile getirilmesini yönetimden talep ettiler.
Toplu sözleşmeyle de hükümetin bir e, teklif vermedi. Ama tabii biz şunu bekleriz. Yani hükümet teklif vermeden önce biz baskımızı yapalım ki e, ona göre hükümet teklifini biraz yüksek tutsun. Biz beklentilerimizi söyledik. E, sendikayla biz el eleyiz. Yani sendikayla bir ayrımımız yok. Onlar bizi temsil ediyor. Biz onların arkasındayız. Onlar bizim önümüzdeler. E, hükümetin şeyine vereceği teklife göre artık ona göre eylem veya e, yaptırımlar uygulanacak.
Peki sizin istekleriniz nedir? Ne istediniz?
Yani bir kere yer üstünde çalışan düşük ücretli işçiler var. Bizler hepimiz öyleyiz. Ee, biz aslında eşit işe eşit ücret istiyoruz. Yani yıllar önce işe girenle e, şu anda yeni işe giren arkadaşların aynı işi yapıyorlar. En azından birbirine çok yakın rakamlar almasını istiyoruz. Arada çok büyük uçurumlar var. Ee, biz işçi olarak hakkımızı alamadığımızı düşünüyoruz. Ee, gerekenin yapılmasını istiyoruz. Yani uzun süredir kaçıncı sözleşme oldu? Ee, çok fazla yapılan bir şey yok. Artık bir şeyler bekliyoruz. Yani son zamanda bu pandemi dönemindeki zamlar, her şey biliyorsunuz ülke genelinde birçok her şeye zam var. Enflasyon yüksek rakamlarda ama bizim maaşlarımız bu zamların altında eridi gitti. Biz de bunun karşılığını istiyoruz.
Peki e, bir kazanım elde ettiniz mi burada? Yani olumlu bir sonuç var mı? Olumlu bir söz var mı?
Yani olumlu sonucu buradan alamayız. Olumlu sonucu toplu sözleşmede hükümetten alacak. Biz sendikamıza güveniyoruz. Gerekli mücadeleyi yapacaklardır. Biz sadece onlara bunu deklare etmeye geldik. Gerekeni yapacaklarını düşünüyoruz yani.
İçeride bu olayların e, gidişatının nasıl olacağı, e, sürecin nasıl ilerleyeceği, hükümetten bir teklif bekleniyor. Bu tekliften sonra e, nasıl hareket edelim, hangi adımları atalım, işte hangi süreçlerden geçeceğiz, bunun istişarelerini yaptık. Başkanlarımız da bize destek verdiler. Biz eşit işe eşit ücret istiyoruz. Zaten sendikamızın taslağında da eşit işe eşit ücret var. Bu konuda mücadele edecekler ama bu olmadı. Yani eşit işe eşit ücret olmadığı takdirde kademeli sistem denilen, yani belli bir yıl sonra yüzde yüze geçme ya da yüzde sekseni, yetmişi gibi bir kademeli sistem var. Biz bunu talep ediyoruz, bunu istiyoruz. Onun da istişarelerini yaptık. Zaten bunu da isteyecek başkanlarımız. Olay o, yani biz istişareye geldik.
Kurallar çerçevesi içerisinde her ne gerekiyorsa işçi de yapar, e, genel merkezde yapar, şubeci abilerimiz de, arkadaşlarımız da. Sonuçta biz bir aileyiz. Ailenin dışarısına, ailenin dışarısına hiçbir zaman çıkılmaz. E, biz bu ne karar alınması gerekiyorsa başkanlarımızla, şubecilerimizle, işçi arkadaşlarımızla hep beraber bir karar alırız. Bu karar da e, dışarı nasıl yansır, dışarı nasıl yansır, e, onu hep beraber görürüz.
Şimdi e, top, bildiğiniz üzere toplu sözleşme sürecindeyiz. E, buraya gelen arkadaşlarımız bugün itibariyle e, Merkez servisleri dediğimiz e, yer üstünde çalışan işçi arkadaşlarımız. Tabii arkadaşlarımızın e, ücretleri düşük. E, tabii toplu sözleşme döneminde arkadaşlarımızın ücretlerinin düzeltilmesi konusunda e, e, <clears throat> bizden talepleri var. Bunlar, bunlarla hakkında bilgi almaya geldiler ve çözüm e, bizim çözüm odaklı neler yapacağımızı, neler e, kendilerinin neler istediğini bizlere bir kez daha burada e, dile getirdiler. Bizler de arkadaşlarımızla e, bu konularla hakkında bir istişare toplantısı yaptık. İşte hükümetimizi e, dün itibariyle enflasyon oranlarını açıkladı. E, biliyorsunuz geçen ay itibariyle biz hükümete e, toplu sözleşmeyle ilgili taleplerimizi Türk İş çatısı altında ilettik. Hükümetimiz de e, işte bu enflasyon rakamları açıklandıktan sonra e, bizlere karşı bir teklifte bulunacaktı. Onu bekliyoruz. Şu an hala hükümet kanadından böyle bir teklif yok. E, teklif geldikten sonra da e, şartları hep beraber değerlendirip ona göre hareket edeceğiz. Arkadaşlarımıza burada bunları anlattık.
Peki e, sizin talebiniz ne? İşçinin talebi ne bu konuda?
Şimdi bizim on yedi maddelik uzun bir talebimiz var. E, tamamı ücret maddeleriyle ilgili. E, onlarla, onların hayata geçmesi konusunda bizler mücadele ediyoruz. Tabii bizim bu teklifimize karşı hükümetimiz e, bize ne teklif sunacak onu o zaman onu o zaman değerlendireceğiz.
E, bugün burada e, sanki bir kaos varmış gibi bir e, hava vardı ilk etapta. Bunun başla bu, bu sürecin başlangıcı böyleydi. E, bu konuyu nasıl değerlendiriyorsunuz? Bunun hassasiyeti var.
Şimdi e, kaos olması normal, şöyle normal. E, vatandaşlar, e, arkadaşlarımız hepsi e, geçim derdinde. Yani e, bugün dün açıklanan rakamlar, enflasyon rakamları, TÜİK'in açıkladığı rakamlar, e, bir de bizi bizim yaşadığımız gerçek e, bir enflasyon var e, pazarda, e, market arabasında. Tabii e, aldıkları maaşlar arkadaşlarımızın işte vergi dilimine girdikten sonra asgari ücret düzeyinde e, soruyorlar nerede çalışıyorsun? Türkiye Taş Kömürü'nde çalışıyorum. Ama kaç para maaş alıyorsun? Şu maaş alıyorum diye inanmıyorlar. Harici arkadaşlarımız, yani yer üstünde çalışan arkadaşlarımızın gerçekten ekonomik anlamda, e, maddi anlamda sıkıntıları büyük. Tabii ki e, öncelik geçim, çoluk çocuğa bakma derdi. E, tabii bu da bir, bir kaosa ya da e, bir tepkiye sebep olabiliyor. Arkadaşlarımız artık bıçak kemiğe dayandı. dayandı. Bunun da e, bizler de farkındayız. E, işte biz de e, onların taleplerini hükümetimize e, buradan e, bildirmeye çalışıyoruz, anlatmaya çalışıyoruz. Onlar için de toplu sözleşmeden en iyi kazanımlarla geri dönmek istiyoruz. Arkadaşlarımızın dertleri, sıkıntıları tamamen hepsi e, geçim. Arkadaşlarımız hepsi usta, kalifiye elemanlar, e, maden makinelerinde, e, tren yollarında bizim e, yer altında çalışan arkadaşlarımızın işlerini kolaylaştırmakla meşgul. Tabii e, yaptıkları işin karşılığının bu olmadığını ve ücretlerinin artırılması konusunda talepleri var.
Peki buradan son olarak söylemek istediğiniz bir şey var mı?
Ben evet, dediğim gibi yani bu toplantılar e, birlik ve beraberliği gösteren toplantılar aslında. E, konuştukça, kaynaştıkça, dertleri, sıkıntıları paylaştıkça bazı sorunlar çözüme ulaşır. Ha, bu anlamda da toplantımız e, güzel oldu. Hem arkadaşlarımızla birebir konuşma fırsatı bulduk hem de e, sorunların çöz- çözümü ve odak noktası konusunda nasıl hareket edeceğimiz konusunda e, hemfikir sahibi olduk.
Peki ne karar çıktı? Nasıl bir yol izleyeceksiniz?
Dediğimiz gibi öncelikle hükümetin e, bize açıklayacağı teklife bağlı. Yani ondan sonra e, teklif e, ne olur? E, ondan sonra yol, yol haritasını hep beraber çizeceğiz. E, bu konuda istişareler yaptık.
Gerekirse greve gider misiniz? Böyle bir düşünceniz var mı?
E, grev konusunda e, şu an itibariyle bir şey söylemek erken. E, sürecimiz zaten altmış günlük grev sürecimiz başladı. E, bu süreleri sonuna kadar kullanıp biz e, uzlaşı içinde masa başında e, toplu sözleşmemizi e, imzalamak istiyoruz. Tabii e, dediğim gibi e, arkadaşlara e, memnun edecek e, ücretler konusunda da e, ısrarcıyız.